Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Baştan da gördüğünüz gibi bugün 777 paketi, yani Pires paketini alacağız sizlerle birlikte. 777 coinlik o efsane paket. Gelelim şuradan paketler kısmından. Pires, Bernardo Silva, Robertson. Ya şu Pires zaten paketlerden çıkmıyor yani, o kadar açıyoruz. Bu pakete çok rahat verilir. Garanti efsaneniz var diyelim.
Yeter lan be, yeter lan. Bu ne lan?
Bu kadroyla birlikte maç yapacağız sizlerle birlikte. 777 coin'imi veriyorum buradan ve paketimiz gelsin. Ana ekrana kim çıkacak? Tabii ki de Pires ve ana ekranımızda Pires geldi, hoş geldi. Ana kadromuzda da olacak bu. Ama şu anlık farklı bir kadroyla maç yapacağız. Aldık, tükendi dedi. Çıkalım. Oyun planı diyelim buradan. Kalemizde Martinez var. Martinez'i severim. Sol stopere kim bilmiyorum. Koydum onları. Dosa Bernardo Silva var. Oo, Bernardo Silva 99'luk kartı. Çok iyi. Robertson var sol beke. Sağ bek bu adam varmış daha şimdi gördüm. Sağ açık Kulusevski var. Mbappe çıktı. Forvet'e Rodrigo var. Ronaldo çıktı. Rodrigo girdi. 99'luk kartı. Ve bir adam daha girdi. Ofansif orta sahaya bu adamı koydum. Son olarak da sol kanada Pires'i koydum. 89'luk haliyle kalmayacak. Fullleyeceğim bunu. Seviye antrenmanı diyelim. Diğer zaten haftanın takımı fullenmiyor. O yüzden 10 binliklerden tıklayalım. Bir dakika, 10 tane çok olur. Ön izleme diyelim. 32 seviye ve 94 bin deneyim puanı. 62'de ilerleme puanı dedi. Eylem otomatik daha 97'yi gördü Pires. Kadromuzdadır şu anda, sizleri de hiç bekletmek istemiyorum. Maçlarımıza hemen başlayalım. Ekranımız geldi arkadaşlar. Santra'da Rodrigo var. Hemen başladık. Bernardo Silva. Bremer. Sağ bekte Pedro Porro. Baktı arkadaşlarına Kulusevski, Watkins kaç oradan. Arda'yı gördü. Arda geçti orada. Baktı arkadaşlarına De Bruyne. Açtı ortasını Mbappe. Ordu kaleci. Martinez kurtardı. Devamında Bernardo Silva. Pires. Baktı arkadaşlarına Pires. Sakin oynayalım. Watkins. Watkins gördü. Kulusevski kaptırma topu ya. Arda baktı. Arda kaptırdı. Pau Torres. Pires. Baktı aşağı, gördük şu anda Rodrigo. Rodrigo gitti. Rodrigo kaleci kurtardı. Orada Davis takip ediyor pozisyonu. Kevin De Bruyne, Watkins zorladı. Oha, çok güzel alacaktı topu. Rodrigo baktı arkadaşlarına. Konde. Bernardo. Oyarzabal döndü. Rodrigo. Oha, çok iyi müdahale, korner. Rodrigo'nun şutuna kayarak efsane müdahale yaptılar. Açtı ortasını Pedro. Arka taraf Rodrigo kafa. Kobel. Pires ne yaptın? Pires aldı yine. Rodrigo baktı. Kaleci yine. Yine kaleci kurtardı. Konde zorladı yine. Pires. Haydi Pires. Pires baktı. Vurdu yine. Kobel. İkinci pozisyon Kobel. Üçüncü hamle gelmedi. Çok iyi pozisyon.
Efsane. Maalesef az önce internet gitti ve internette de Arda attı. Golü göstereceğim sonda ama şimdilik gösteremeyeceğim. Hatta ekrana gelsin şu anda. Ve Arda'nın attığı gol ekranlarda arkadaşlar. Burada benim internetim gitmişti. Oynatamadım kimseyi. Ve Arda Güler attı. Olsun ya. 1-0 avans olsun onlara. Tekrardan izleyelim şurada Arda Güler. Şimdi ataktayız. Top bizde. Kulusevski döndü, açtı. Bir kafa gelmedi orada. Bernardo Silva, Havertz. Havertz döndü. Pau Torres. Pau Torres. Tersi orada oynadı. Orada Kulusevski çok iyi gitti. Watkins. Watkins döndü, Kulusevski olmadı. Davies. Orada Watkins döndü. Çok iyi müdahale yine. Arda Güler. Kevin De Bruyne. De Bruyne oynadı Messi'ye. Messi oynadı Arda'ya doğru. Arda, Pau Torres. Torres orada bir de Arda aldı. Arda baktı içeri. Arda Güler. Arda Güler çıkardık orada. Pires. Pires vurdu kafayı. Robertson oynadı Pires'e. İlk yarı bitti şu anda. İlk yarı 1-0 kaybediyoruz maalesef. Ve ikinci yarıya Havertz başladı. Vieira. De Bruyne. De Bruyne kullandı. Hayır ya. Offside. Tamam, offside. Ya şöyle hataları hiç sevmiyorum. Pes yapma bunları. De Bruyne Havertz'a. Havertz Arda'ya. Arda çalımlarıyla gitti Messi. Messi gitti. Havertz'a. Havertz çekti. Bremer. Bremer orada uzaklaştırdı. Rodrigo vurdu kafayı. Watkins'e. Watkins verebilirse. Çok hızlı davrandım orada. Bremer. Rodrigo verdi Watkins'e. Watkins gidiyor. Watkins baktı kaleye. Gol! Watkins 1-1 oluyor ve tekrardan gelsin golümüz. Watkins attı. Skor 1-1 oldu. Arda'ya karşılık Watkins Kobel'i sonunda avlayabildik. Skor 1-1. Oyuna Messi almak istiyorum. Alsam mı? Yani haksızlık olur ya. Almayacağım. Yok yok, almayacağım. Oyarzabal oynadı Bernardo. Bernardo verdi Rodrigo. Haydi oğlum Watkins. Haydi Watkins be. Costa Curta. Pau Torres verdi. Robertson. Robertson verdi Pires'e. Pires gitti. Verdi pasını Rodrigo. Rodrigo baktı içeri. O açtı ortasını. Bir kafa. Ah be Watkins be. Ah be ya. Out. Out. Bir gol daha kaçtı. Kobel oynadı. Arda'ya çok iyi. Arda. De Bruyne. De Bruyne gördü Mbappe'yi. Mbappe Bremer. Bremer'den çok güzel müdahale orada. Kulusevski olmadı. Davies. Bremer. Bremer yine. Bernardo. Paslar çok iyi gitti. Hadi oğlum. Hayır sakın. Pas attım yanlışlıkla. Hayır ya. Yanlışlıkla pas attım orada. Mbappe gitti. Açtı içe. Havertz direkt. Havertz orada top gitti. Çıkmadı da. De Bruyne. De Bruyne geldi. Vieira. Vieira Martinez. Emiliano Martinez. Pires tuttu topu Pires. Pires baktı. Rodrigo çok iyi gitti. Rodrigo hadi at pası olmadı Konde. Konde aldı. Costa Curta. Pedro orada. Pedro zorladı. Havertz. Orada gitti Davies'e. Davies verdi. De Bruyne. Hayır. Çıktı. Çıktı. Top çıktı. 85. dakikadayız. Bernardo Silva.
Rodrigo bir pas Pires'e. Pires gitti. Sakin sakin oğlum. Robertson açtı içe. Bir kafa olmadı. De Bruyne orada ikinci hamle. Pedro zorladı, olmadı. 90 artı 3'teyiz şu anda. De Bruyne yeme. Gol yemeyelim. Ne olur yemeyelim. Bremer. Bremer orada ver pasını. Martinez uzattı. Ve arkadaşlar maç bitiyor. Bu heyecanlı maç 1-1 bitti. Dostluk kazandı. Paket çok güzeldi ama ya, beğendim. Martinez çok güzeldi. Rodrigo çok güzeldi. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.